Vazgeçmek, bitirmek. Tüm yaşanan güzel anıların üstüne çizgi çekip ardına bakmadan gitmek. Ardına bakmadan diyorum. Tutamam ki seni özgür adam. Yargılayıp sorgulayamam. Hele hesap hiç soramam. Ne haddime, hakkımda değil bilirim. Ben senin neyinim ki zaten? Neyin? Olsun be özgür adam, dilediğin gibi olsun. Ben seni sessiz de severim. Ben seni sensiz de yaşarım. Bilirsin, az da olsa tanırsın beni. Ben güzel severim, yalansız. Hislerimi gurur yapıp saklamam, içimde tutmam. Evet, seviyorum seni. Bak, sen yazarken harfi büyük seçiyorum. Seni büyük, kocamanından sevdim. Kocamanından. Ya sen özgür adam, ya sen. Evet, bunu biliyorum. Söylemiştin. Ben özgür adamım demiştin. Unutmadım. Aklımda dediğin gün gibi. Olsun be. Varsın olsun. Ben seni düşlediğim, hayal ettiğim gibi yaşarım. Ben seni yüreğimde öyle yükseklere koydum ki indiremez yokluğun. Dedim ya, senin gidişin vazgeçişin. Seni sevmeme inan engel değil, olamaz da. Ya ben seni sensiz de severim.
Hiç zor değil. Hatta daha güzel sanki. Kırılmıyorum. Yanlış anlaşılmıyorum. Beni yaralayacak, incitecek sözler duymuyorum. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu kadar özgür adam. Bu kadar. Şiir Toprak Su Özden. Teşekkürler.